Yok diyorsun. Eyvallah, sağ olasın. Yok, bu firmada da hiç böyle isimlere bilet kesilmemiş.
Hay Allah, ben anlamadım ki ya. Biz bakkala giderken burada değiller miydi onlar? Ne ara kayboldular ortalıktan?
Bilmiyorum Arifçim, bilmiyorum. Yavrum.
Heh.
Antep'e giden ilk otobüs ne zamanmış çocuğum?
Ee, üç saat sonra.
Gidip otogara baksak mı?
Gidelim, gidelim. Hatta otogara gidelim. Hiçbir sonuç alamadıysak da oradan bence direkt karakola gidelim.
Öyle yapalım tabii.
Asiye'nin yanındayım anne. Bir şey olursa söylersiniz.
Tamam. Efendim?
İyi günler. Hicran Korkmaz'la mı görüşüyorum?
Evet benim.
Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nden arıyorum. Velayetinizde olan Aysel Korkmaz ve Ferit Korkmaz, devlet koruması talebiyle kurumumuza başvuruda bulundular.
Ha, oradalar mı yani şimdi? Tamam. Hemen geliyoruz biz, hemen geliyoruz.
Ne, neredelermiş ya?
Yetimhaneye gitmişler. Hadi gidip alalım yavrularımızı.
Hadi.
Lan enişte ya, hep senin yüzünden ya.
Bir dakika, bir dakika. Koray'la ne alakası var mı?
Ya abi şeyle Ferit'le işte Gizem kavga etmiş de dün okulda. Bunun üstüne de enişte geliyor, esiyor, gürlüyor işte. Bu çocukları burada istemiyorum, evimde kalamazlar diyor. Annem de bunu duyunca res çekmiş. Çocuklar yoksa biz de gideriz demiş.
Ee, Koray da giderseniz gidin demedi herhalde.
Dedi yavrum, dedi. Çocuklar da işte bir daha evsiz kalmayalım diye kalkıp yetimhaneye gitmiş.
Coştukça coştu diyorsun. Bence de fazla coştu. Anneciğim siz şey yapmayın. Anneciğim siz acele etmeyin, tamam mı? Ben iki dakika bir şu Koray'la konuşup geleceğim.
Oğlum bırak, damatla ne konuşuyorsun ya? Bizi istemeyen adamı biz de istemeyiz zaten.
Babacığım kırk yılda bir müsaade et. Ben geliyorum. Hayırdır enişte? Şıkır şıkır. Yine bir yere mi gidiyorsun?
Ne oluyor Suaç?
Ne ne oluyoruz enişte? Hayırdır? Annemleri kovmaktan beter etmişsin. Çocukları yetimhaneye göndermişsin.
İyi oğlum, ben annenlere bir şey yapmadım ki. Annen artistlik yaptı.
Enişte bak bak beni zorlama. Kadını kovmaktan beter etmişsin. Üzüntüsünden ölmüş. Çocuklar yetimhaneye geri dönmüş. Ya biz seninle bir anlaşma yapmadık mı? Ha? Ben çenemi tutacaktım, sen de annemlere dokunmayacaktın. Böyle demedik mi?
Hayırdır kayınço? Annen mi geldi aklına? Anneni mi özledin?
Oğlum bu kadar önemliydi madem niye annenlerin evini sattın ha?
Bana bak Koray Efendi. Bak beni delirtme. Beni zıvanadan çıkartma. Ben çenemi tutuyorum diye kaç yıllık karım Gülcan beni boşuyor. Anladın mı? Şimdi içeri gireceksin. Bu işi hemen düzelteceksin.
O kadar işimin gücümün arasında sizin aile meselelerinizle uğraşamam Raci.
Öyle mi?
Gitmek isteyen gider. Kimseyi de zorla tutacak değilim.
Öyle mi Koraycığım? Peki Koray Efendi. O zaman bana bir iki dakika müsaade et. Ben bir Menekşe'yle konuşacağım. Şıkır şıkır kocasının ne haltlar yemeye gittiğini bir öğrensin.
Dur, dur oğlum, dur, dur, dur. Ne yapıyorsun? Söyle tamam, ne yapacağım?
Önce gideceğiz. O çocukları alıp buraya geri getireceğiz. Bir daha da annemi ellemeyeceksin.
Babiş?
<laughs> Güzel. Ya bu kravatlar var, bayılıyorum ha, hastasıyım. Hadi ben kaçtım enişte, görüşürüz.
Ne oldu, kavga mı ediyorsunuz?
Gizem şimdi ben o çocukları almaya gidiyorum. Gelince sen de hemen özür dileyeceksin.
Ben e, özür falan dilemeyeceğim ya gerizekalılardan.
Uzatma Gizem. Sözümü dinlemezsen yatılı okula gönderirim seni. Yemin ederim yaparım.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.